Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi rahatlamama challenge oynuyoruz. Oynuyoruz ne ya? Rahatlamama challenge. Dıt. Rahatlamama challenge izliyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Rahatlarsanız hadi rahatlamanın cezası bu videoyu beğenmek. Rahatlarsanız bu videoyu beğeneceksiniz. Bakalım. Var ya, şu anda rahatlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Birisinde de rahatlamayız yani. O kadar da değil. Arkadaşlar bir de oha. O kadar çikolata olmaz. Arkadaşlar bir de bu videoyu Barış Mert Türgün'den izliyoruz. Ona da abone olabilirsiniz. Oha. Daha güzel videoları var. Bir tane çikolata orada kırıldı. Gördüyseniz bu yok lan. O kadar değil. Bütün şeyler bu videoyu beğenin. Bu kadar da olmaz. Lan o ne? Orada neyi deliyor? Bir şeyi böyle deliyor sanki ama. Ne yapıyor bilmiyorum. Aa, yağmur o. Bir şey anlamadım ben bunlardan. Ya. Bunlar da var ya, çok rahatlarım ben ama rahatlamamaya kendimi çok zor tutuyorum böyle. Dökülmeleri böyle güzel güzel. Of. Güzel atlayış. Harbi güzel atlayış. Oy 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 oy. Yavaş yavaş. Lan takıldı. Düşünsenize o kepçe sizi bir alıyor var ya. Öyle bir fırlatıyor. Her yerde dümdüz baksanıza arkadaşlar, ne kadar güzel değil mi? Böyle bir yerde olmayı ister miydiniz? Yorumlara yazın. Abanın yorumlara, abanın. Bu ekmek. Ne yapıyor lan? Ve boyama böyle yıkıyor. Oha. Arabanın da nasıl kirleri gördünüz değil mi? Arabanın kirlerini. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu güzel, bu da rahatlayıcı videoymuş. Ne oluyor, video falan mı bitiyor?
Şu anda 3 dakika. Çok az. Bir de kaç dakika olmuş? 10 dakika, 2 dakika güzel. Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Siz odaklanın. Adamlar yapıyor. Oha. Ama hangi kelimeler rahatlamama kelimeleri biliyor musunuz? Vay canına. Çok güzelmiş. Sonra ne diyebilirim ki? Bir sürü kelime var yani. Hepsini söyleyemem. Oo. Nasıl bir şey yaptılar lan orada? Yeniden sarıp izliyorum. Kaldırdı. Oy. Adamım helal. Bir yazı mı yazacak oraya böyle unları falan döküyor? Ya bak ya. Bak rahatlatacaksın beni ya. Ben de rahatlarsam ne cezası olsun benim de. Ne yapabilirim ki? Ben de bilmiyorum. Yaparım bir ceza kendime, uygularım. Bütün kesilişe var ya. Ha şey, kovan şeyleri. Ha, arıların yuvaları. Bal bunlar. Ay. Ha bak, sigara içmeyin, sigara şirketleri bunlar. Böyle şeyler. Sigara üretiyorlar böyle. Sonra insanlar alıyor, ölüyorlar. Hep bu sigara şirketlerinin suçu. Sigara üretiyorlar, sonra millet ölüyor. Sonra koronadan mı öldü bunlar diyorlar. <laughs> Ve arkadaşlar korona var. Türkiye'ye de geldiği için ellerimizi sık sık yıkayalım 20 saniye. Bol bol sabun ve köpürtüp de yıkayalım. Böyle sadece sabun döküp yıkamayalım. Köpürtelim de yıkayalım. Köpürtme sabun varsa sizin evinizde sadece onu sıkın yeter. Bundan sonra da hep canım çekiyor ya. Can çeken şeyleri koyunca böyle canımız çekiyor. O işte rahatlamam oluyor. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Şöyle güzel bir montaj gibi mi? Bu ne bilmiyorum ama. Ya bak rahatladım ya. Arkadaşlar kaybettik. Rahatladım ya. Hadi be. Oğlum videolar çok rahatlatıcı. Siz bu dakikaya kadar rahatladıysanız bu videoyu beğenin. Ama hala izliyoruz. Çünkü rahatlamayanlar da olabilir bu dakikaya kadar. Çok rahatlatıcı ya bu videolar. Aa bunlar şey mi? Sünger gibi böyle. Bu ne lan? Bu yemek mi? Ne bu? Oo pasta. Bu pasta olduğu kesin. Süslüyor bak. Krema falan koyuyor. Küçük pasta. Ne? Ya bak. Bunda da rahatlamadıysanız ne diyeyim? Bunda var ya herkes rahatladı kesin. Abi adamlar ne yapıyor lan, ne yapıyor? Arkadaşlar TikTok hesabım da var. Ona da ulaşabilirsiniz.
Lan. Fırlatıyor. Yuh artık ya. Vallahi yuh artık. Nereye fırlatıyor? O da gözükmüyor ki. Lan o ne? Evet ve yaktı onları. Ne yapıyor? Of, slime bak bu. Slime'a bak. Adam büyük slime yapmış. Bana annem bunu yapıyordu. Yapıyordu. Ben çok küçüktüm. Bir 3 yaşında, 2 yaşında annem bana bunu yapmıştı. O zamanı bile hatırlıyorum lan. Helal bana. Ne? Su gibi slime yapmış adam. Su gibi. Su rengini almış yani slime. Bu ne? Fırlattığı şey. He, ben de diyorum bunları adamlar nasıl yapıyor? Makineyle yapıyormuş. Ben bunları eliyle yapıyorlar sandım. Aa, video bitti. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.